Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biyadı zerratil kainat ve mürekkebatiya. Mesnevi Nuriye 10. Risale'den 4. hatfe. Kendisi istiklaliyet halinde fani, hadis, madum olduğunu ve Esma-i İlahi aynedarlık ettiği halde şahit, meşhut, mevcud olduğunu bilmekten ibarettir. Bu mertebede onun tezkiyesi, vücudunda ademini, ademin de vücudunu bilmekle lehül mülkü ve lehül hamdüyü kendisine virt ittihaz etmektir. Ve keza vahdetül vücud ehli kainatı nefyetmekle idam ediyorlar. Vahdet-ü şuhud halkı ise bütün mevcudatı kürek cezalılar gibi nisyan zindanında ebedi hapse mahkum ediyorlar. Kur'an'ın ifham ettiği tarik, kainatı, mevcudatı hem idamdan hem hapisten kurtarır. Esma-i Hüsna'ya mazhariyetle aynadarlık etmek gibi vazifelerde istihdam ediyor. Fakat kainatı istiklaliyetten ve kendi hesabına çalışmaktan azlediyor. Ve keza insanın vücudunda birkaç daire vardır. Çünkü hem nebatidir, hem hayvanidir, hem insanidir, hem imani. Tezkiye muamelesi bazen tabakayı imaniyede olur. Sonra tabakayı nebatiyeye iner. Bazen de 24 saat zarfında her dört tabakada muamele vaki olur. İnsanı hata ve galata atan bu dört tabakadaki farkı riayet etmemektir. Halaka lena ma fil ardı cemi'aya istinaden insanın mide-i hayvaniye ve nebatiyeye münhasır olduğunun zannıyla galat ediyor. Sonra bütün gayelerin nefsine ait olduğunun hasrıyla galat ediyor. Sonra her şeyin kıymeti menfaati nispetinde olduğunun takdiriyle galat ediyor. Hatta zühre yıldızını kokulu bir zühreye mukabil almaz. Çünkü kendisine menfaati dokunmuyor. Dördüncü hatfe, kendisi istiklaliyet halinde fani, hadis, madum olduğunu ve Esma-i İlahi aynadarlık ettiği halde şahit, meşhut, mevcud olduğunu bilmekten ibarettir. Dördüncü hatfe, kendisi istiklaliyet halinde fani, hadis, madum olduğunu.
Yani <clears throat> insan <clears throat> kendisine mevcudu bizzat itibariyle bakamaz.
Nedir? Manay harfiyle insan kendine bakmak durumundadır. <clears throat> Senin tek başına istiklaliyetin yoktur ya. Sen kulsun. Allah'a aitsin. Hayatın tanzim ve tertibi mizan-ı şeriatın ölçüsü üzerinde adım atmaya mükellef ve mecbursun. Evet. Hadis yani yaratılmış, istiklaliyeti yok. Tek başına fanidir, kayıtlıdır, kısıtlıdır.
Fani
Efendim, fani alemde bir eceli fıtrisi, bir ömrü tabisi vardır. Bu vasfı ifa ile görevlendirilmiştir. Ama evet.
ve Esma-i İlahiye aynadarlık ettiği halde
Bir de Cenab-ı Hakk'ın esmasına aynadarlık cihetiyle insan yaratılmış. Yani insan <clears throat> bir kere hılkat ve yaratılış itibariyle Cenab-ı Hakk'ın ekser isminin tecellisine makes ve aynadır. Bak, Cenab-ı Hakk'ın Halık ismi insanda tecelli etmiş. Alim isminin tecellisine insan makes ve ayna olmuş. Hayvanatta ilim yok. Görme ve işitme, sem ve basar, kelam gibi Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarına insan nedir? Makes ve aynadır. Çok cihetlerle esmanın güzelliklerine şahittir. Kendi mahiyet aynasında gösterir. Diyoruz ki Cenab-ı Hak nedir? Mesela Rahman ve Rahim'dir. Nasıl anlayacağız? İşte Rahmaniyetin ve Rahimiyetin cilve ve tecellileri insanda var. İşte anne. Bak, annedeki şefkate bakın. Evladına müzaharete bakın. İşte Rahman olan Allah'ın Rahim isminin tecellisine anne nedir? Çok güzel bir aynadır. Bu şekilde insan kendi mahiyet aynasında esmayı gösterdiği gibi amelinde, hareketinde, tarzında, efalinde de esmanın tecellisine makes ve aynadır. Evet.
şahit, meşrut mevcud olduğunu bilmekten ibarettir. Bu mertebede onun tezkiyesi, vücudunda ademini, ademin de vücudunu bilmekle lehül mülkü ve lehül hamdüyü kendisine vird ittihaz etmektir.
Mülkün sahibi, değil mi? Maliki,
Malikül mülki yeteserrafu fi mülki keyfe yaşa.
evet, kimdir? Allah'tır ya. Ya. Mülkün, yerlerin ve göklerin maliki, sahibi, müdebbiri, munazzımı, mükemmeli Allah'tır, evet.
Allah'tır. Ve keza vahdetül vücut ehli kainatı nefyetmekle idam ediyorlar.
Vahdet-ü şuhud halkı ise bütün mevcudatı kürek cezalılar gibi nisyan zindanında ebedi hapse mahkum ediyorlar.
İşte Muhittin Arabi gibi bazı zatlar ne demişler? La mevcuda illahu demişler. <clears throat> Allah namına kainatı inkar etmişler. Evet. İmam Rabbani gibi ehli şuhud da kainatı nisyan perdesine sarmış. İkisi de hakikat noktasından şeriatın mizanı içerisindeki ölçüye göre nakıs ve noksandır. Niye? Buradaki ölçü Kur'an'ın getirdiği tarzdır. Şimdi o tarzı ifade edecek, oku.
Kur'an'ın ifham ettiği tarik, kainatı, mevcudatı hem idamdan hem hapisten kurtarır.
Yani <clears throat> kainatı yok diyemezsin ya. Kainat yok olur mu? Cenab-ı Hakk'ın fiili esmasının tecellisi var. Allahu halıkı külli şey. Her şeyi halk eden kimdir? Allah'tır. Allah rezzaktır. Allah rahimdir. Allah kerimdir. Allah muhsindir. Şimdi bütün bu isimler vehim midir? Hayal midir? Ne yok atarsın ne de hayal perdesinde kapatabilirsin. Evet.
Esma-i Hüsna'ya mazhariyetle aynadarlık etmek gibi vazifelerde istihdam ediyor.
Demek ki esmanın tecellisinde mahlukat nedir? Birer aynadır. O aynada Esma-i İlahi'nin sırları, envar, esrar ve hakikatları tezahür ve tecelli eder. Evet.
Fakat kainatı istiklaliyetten ve kendi hesabına çalışmaktan azlediyor.
Yani kainat müstakil çalışmıyor ya. Bak, ya. Kainatta ne var? İcat var, tanzim var, teşkil var, takdir var. Bütün bunlarda arkasında Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin, sıfatlarının tezahür ve tecellisi vardır. Kainat müstakil değildir. Yani fail Allah'tır, muktedir Allah'tır. Ya, mükemmel kimdir? Yaratan ve yaşatan, alemleri tanzim ve tertip eden Cenab-ı Allah'tır.
Ve keza insanın vücudunda birkaç daire vardır. Çünkü hem nebatidir, hem hayvanidir, hem insanidir, hem imani.
Yani insan Cenab-ı Hakk'ın <clears throat> buranın üzerine biraz duralım. Cenab-ı Hakk'ın cami isminin tecellisine makes ve ayna olduğu için insanda muhtelif tabakat var. Önce ne dedi? Ne var?
Nebati.
Nebati. Yani <clears throat> insanda nebati özellik nedir? Efendim, doğuyor ve filizin açıldığı ağaçların dalı budağı çevrildiği gibi insanda da bu tezahürat var mı?
Fiziki vücudunun büyümesi, nebati. İşte saçlar çıkıyor, efendim, vücut gelişiyor. Bu cihetiyle yani insanın organizmalarındaki, vücutlarındaki azaların işte bidayette anne rahminde çocuk diyelim ki cenin fasulye kadar büyüyor büyüyor, 9 ay sonra dünyaya geliyor. Sonra aşağı yukarı 25 yaşlarına kadar değil mi? Vücut kemaline geliyor. Ondan sonra da duruş, daha sonra da kemaldan sonra tedelli aşağı doğru gidiş var. Bu cihette insan nedir?
Nebat,
Nebatidir. İştah cihetiyle, değil mi? Yeme içme ihtiyaçlarının tedariki noktasında kuvve-i efendim şehviye noktasından da insan nedir?
şehvi,
Hayvanidir. Evet.
hem insani,
Akıl, tefekkür, mantık ve muhakeme, tahlil, terkip, tanzim cephesi insan nedir? İnsanidir.
hem
Dua, iltica, istiğfar, nedamet, gözyaşı itibariyle insan nedir? Melekvaridir. Yani insanda bu cihet ve cepheler var mı? Var. Evet.
tezkiye muamelesi bazen tabaka-i imaniyede olur. Sonra tabaka-i nebatiyeye iner. Bazen de 24 saat zarfında her dört tabakada muamele vaki olur.
Şimdi bu tabakalarda tezkiye var mı? Şimdi en büyük tezkiye tevhidde, vahdet. Seni yaratan, seni yaşatan Allah'tır. Bak. Şimdi insanın ne cephesi vardı? Yeme içme cephesi var. Yeme ve içme cephesinde de şey var mı? Tezkiye var mı? Var. Haramı yiyemezsin. Bitti. Bak. Her yerde oturamazsın. Her şeyi içemezsin. Her zıkkımla efendim, alemini bulandıramazsın. Ya. Her şeyi konuşamazsın. Her mekanda bulunamazsın bak. Mizan-ı şeriatın ölçüsü içerisinde insan ne yapacak? Bak, şey bak. Çocuğu, bak, nebati, çocuğu haram lokma ile besleyemezsin. İşte beslersen ne olur? İslam ulemaları ittifak etmişler ki hakikaten insanın hayatında çok önemli bir nokta helal lokma. Helal. Helal. Vücut helalden beslenmezse insanın azaları, duyguları insana itaat etmiyor.
Mihverinden çıkıyor. Biz o yıllar önce Ecevit döneminde bu şeye doğru, Doğu, Güneydoğu Anadolu'ya doğru böyle bir seyahatimiz olmuştu. Bir şey var, araba vardı. O zaman petrol de bulunmuyor. Bir yere gittik. O petrolün, efendim, benzinin olmadığı dönemler. Yaşlar iyi bilir. Gittik orada zor bela bir şeyden, petrol ofisinden aldık ama aldığımız benzin miydi, mazot muydu, içine ne kaçtırılmış bilmiyoruz. Aldık. Şimdi neyse yürüdük. 10 dakika gidiyorsun, araba böyle bir sallanıyor sallanıyor, titriyor böyle deprem gibi, istop ediyor. Bir daha gidiyor. <laughs> Şöyle 100 metre, 200 metre bir daha sallanıyor. Dedim bak, midesine haram girdi. Hemen fark ettik mi? Ettik yani. Haram mideye girince el ve ayak, göz ve kulak, lisan ve beyan, hatta hafızaya kadar insana itaat etmiyor. İstikametten sapıyor yani. Ya. Onun için <clears throat> müçtehitler demişler ki yani en büyük ibadetlerden birisi helal lokmadır. İbadetlerin kabul ve makbuliyetinin şartındaki sırrı azim de bu noktaya bakar. Yani bu tezkiye demek ki hem fikirde olur, hem hayalde olur, hem düşüncede olur, hem hayatta olur, hem cemiyet hayatının muamelatında da bunlar olur mu? Olur yani işte. Şu haramdır, şu helaldir, şu mekruhtur, şu caizdir. Bu da nedir? Efendim, haramın haramıdır, necistir gibi. İşte bu mülahazalar içerisinde insan ne yapacak? Bir ömür boyu hayatını tezkiye edecek, tathir edecek. Ama tathirin en başında en büyük tathir tevhid. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini iman ve izan. Bak. Kur'an'da bir ayet var. Cenab-ı Hak buyuruyor ya bak. Münkirler, kafirler nedir?
Necistir.
Necistir diyor. Müşrikler necistir. Yani itikat bozulursa insandaki bütün rabıtalar dengesini yitirir. Onun için Müslümanın hayatında en birinci tezkiye tek bir Allah'ın vahdaniyetini kabul etmektir. Kur'an'da bir ayet var değil mi? Cenab-ı Hak buyuruyor ki kim İsa Allah'ın oğlu derse o kafir oldu. O kafirdir, bitti. Ya.
Dolayısıyla mizan-ı şeriatın ölçüleri içerisinde yürümeye mecbur ve mükellefiz. Cenab-ı Hak hepimizin akıbetini muhafaza etsin. Helalin hesabı vardır. Haramın azabı vardır ya. Helalin hesabı var. Haramın da azabı var. Bir cümle var Risale-i Nur'da. Ahkamı yaşamasa bile ahkamı hak bilmek haktır. Ehl-i sünnet 1000 sene bu cümlenin müdafasını yapmış. Ahkamı yaşamasa bile ahkamı hak bilmek haktır.
Abi meşhur bir cümle var ya, Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirdir. Bu manaya mı bakıyor?
Şimdi şunu izah edelim. Şimdi ehl-i sünnetin durduğu nokta bu. Mesela şimdi Cenab-ı Hak faizi ne yapmış? Faiz haramdır. Domuz eti nedir? Haramdır. İçki nedir? Haramdır. Şimdi bir adam, mücerret konuşalım. Bir adam içki içse, içkinin haram olduğunu bilse ve içinde de bir umde var, Allah beni affetsin, İnşallah terk edeceğim, bu beladan kurtulacağım dese, bak, içkiyi haram bilip içse bu adam fasıktır, günahkardır. Cenab-ı Hakk'ın tövbe kapısı da açıktır. Kıyamete kadar hiç kapanmayan kapı tövbe kapısıdır. Döner Allah'a iltica ederse rahmet ilahiden beklenir ki Allah onu affeder. Ama bir adam hiç meyhanenin kapısından geçmemiş, ağzına da kadehi kaldırmamış, içmemiş dese kim demiş içki haramdır, İşte bilmem neyin sütü gibi dese itikat zincirinden başını çıkarttı. Yuvarlanıp gitti. Ahkamı yaşamasa bile ahkamı hak bileceksin. Bitti. Faiz haramdır artık. Tevhile tefsire yok. Evri çevirmenin manası yok. Bitti. Bu ölçü Müslümanın hayatında fevkalade önemlidir yani. Evet. Bu da avamın ve her Müslümanın bu noktada çok müteyakkız olması gerektiriyor.
Bu hükmüyle hükmetmeyen, Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirdir.
Zaruretler, efendim.
Bu manayı ifade ediyor değil mi?
Evet, yani bu, evet, yani buradaki o ayetteki mana bütün müfessirlerin ifadesiyle Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlerin manası yani şu, Allah'ın hükmüne muhalefet eden, Yani şimdi bütün insanların, yani burada bir ince nokta var. Mesela Üstad bunu muhtelif yerlerde ifade etmiş. Mesela bir adamın batıl mezhepler burada ayrılmışlar. Onlar demişler ki mesela büyük günahları işleyen kafir olur demişler. Yanlış bu yola sapmışlar. Üstad bunu tahlil ediyor. Mesela bir adam çekti birisini vurdu. Niye vurdu? Bir anda öfke patlaması, asabi, değil mi? Hiddetli, efendim, sigara tiryakisi, Ramazan'da başına vurmuş, efendim, millete çatacak durumda. Birisi damarına bastı. İnsanda damar basması var. Damarına bastı, hiddetlendi, efendim, çekti vurdu. Şimdi adamı vurması kafirliğinden, dinsizliğinden, iman ve Kur'an'a muhalefetinden değil. Bir anda sütün taşması gibi, öfke patlaması, birden süt taştı, ocağına yaptı, söndürdü. Onun için kebair işleyen kafir olmaz. Yani günahı günah bilmek kaydıyla bir insan büyük günah işlerse o kafir değildir. Günahkardır, mücrimdir. Şimdi tabii bunu böyle bazı şeyler, insanlar değişik şekilde, yani Allah'ın ahkamıyla hükmetmeyen kafirdir manasında efendim, siyaset aleminde, muhtelif afakta ne yapıyorlar? Konuşuyorlar. İnsanlara vesvese veriyorlar. Yani ahkamı inkar ederse kafir olur. Yoksa Allah'ın ahkamı, mesela Kur'an'da Allah'ın ahkamı çok emirleri var. Mesela Kur'an ne diyor? Bir zaman birisiyle <laughs> bir mekanda getirmişler de efendim. Kahveden alıp getirmişler. Böyle. Maide 44. Allah'ın ahkamıyla hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Niye? Hükümet kafir, devlet kafir. Efendim. Bunların arkasında namaz kılınmaz, itaat edilmez.
İtaat edilmez.
Bunlardan maaş alınmaz. Bunun verdiği maaş haramdır şeklinde. Allah rahmet eylesin. <laughs> 40. hocamız bir hatırası, onu anlatalım. Tam tevafuk ediyor da. Şimdi üniversite okuyan birisi efendim gelmiş 40. hocanın yanına, işte Allah'ın ahkamıyla hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Bu ayeti okumuş. Hocam ona sormuş ki sen nerede okuyorsun? Hocam demiş Ziraat Fakültesinde. Peki nerede kalıyorsun? Devletin yurdunda.
Peki burs alıyor musun? Kimden alıyorsun? Devletten. Yemeği nereden yiyorsun? Üniversitenin yemekhanesinden.
Yemekhanesine.
Ha. Lan oğlum demiş. Bak, şimdi imamların demiş arkasında diyor o genç, imamların arkasında namaz kılınmaz. Niye? Haşa kafir devletten maaş aldığı için kafirden maaş alanın arkasında namaz kılınmaz. Peki ulan oğlum diyor, sen devletin yurdunda okuyorsun, okulunda okuyorsun,
Yurdunda kalıyor.
yurdunda kalıyorsun, yemekhanesinden zıkkımlanıyorsun, oradan burs alıyorsun, <laughs> sen kafir olmuyorsun da. Ya bak böyle. Ya dengesiz, muvazenesiz ahval yani. Allah'ın ahkamını inkar ederse kafir olur. Yoksa Allah'ın ahkamından birisini yerine getirmezse tembelliğinden, lakaytlığından veya tam o manaya tam masadak olmadığından dolayı ona kafir denmez. Ona ne denilir? Mücrim, günahkar denilir.
Fasık denir.
Fasık denilir. Şimdi adam gelmiş benim karşımda, yarım saat önce kahveden getirdiler. Bir tane askeri mont gibi bir şey giymiş. Televizyonun başından getirdiler, karşımda duruyor. Yine aynı şekilde Allah'ın ahkamını hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Dedim ki ona, Allah'ın ahkamı sadece siyaset aleminde mi? Amalda, harekette, hayatın bütün tabakalarında Allah'ın ahkamı yok mu? Var. Dedim söyle bakalım. Sen şimdiye kadar hiç günah işlemedin mi? Şimdi hatta da günah kebair işleyen ne olur? Kafir olur demişler. Ehl-i sünnet onu kabul etmiyor. Ha? Sen dedim şimdiye kadar hiç günah işlemedin mi? Durdu. Şimdi ona göre günah işledi mi ne oluyor?
Kafir olur.
Kafir oluyor. Söyle bakalım lan dedim. Sen şimdiye kadar günah işlemedin mi? Durdu. İşlemedim. Daha üzerine gitmedim. Şimdiye kadar hiç işlememişsen bu cümlenle sen ne yaptın?
Günah işlem.
Günah işledin.
Okuyun.
İşte Cenab-ı Hak böyle mizansız, muvazenesiz ahvalattan müminleri ne yapsın? Muhafaza etsin.
Muhafazası.
İşte saf insanları, safi insanları ne yapıyorlar? Böyle kandırıyorlar, aldatıyorlar. Evet.
Bazen de 24 saat zarfında her dört tabakada muamele vaki olur. İnsanın hata ve galata atan bu dört tabakalardaki farkı riayet etmemektir. Halaka lena ma fil ardı cemi'aya istinaden insaniyetin mide-i hayvaniye ve nebatiye münhasır olduğunun zannıyla galat ediyor.
Mesela bazı insanlar insaniyeti neye endekslemişler? Mide. İyi yiyeyim. En güzel yemekler, en güzel taamlar. Efendim.
Mideyi tezin edeyim, tekmil edeyim, rahatıma bakayım. İşte bu hayat, bu camiyet, bu işte sadece yemek için verilir mi? Haşa. Bak. İnsan himmetini, hamiyet ve gayretini sadece mide ve zevk dairesine tahsis ederse o insan ne olur? Dinden, imandan, İslamiyet'ten koparsa, hayatını mide dairesine, yemek dairesine tahsis ederse o insan dünyada fışkı arabası olur, pislik makinesi olur, yere ve tuvalete döker. Bak, hayat bu kadar ucuz, bu kadar basit değildir ya. Bu bir.
Sonra bütün gayelerin nefsine ait olduğunun hasrıyla galat ediyor.
Yani bir de her şeyi kendi nefsine tahsis etmek. Kendini her şeyin merkezinde, ortasında görmek. Ben varsam, benim hayatım güzelse, hayatım tanzimse, insanlar benim etrafımda pervaz oluyorsa hepsi bu. Bu da ne? Bu da yanlış. İkinci bir yanlış da bu. Evet.
Sonra her şeyin kıymeti menfaati nispetinde olduğunun takdiriyle galat ediyor.
Bu da tamamen ateist ve materyalist bir felsefe. Her şeyi maddede arıyor. Üstad ne diyor? Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir.
Akılları gözleri.
Evet.
Göz ise maneviyatta kördür.
Yani bak, bak. Fıtratın şehadeti, bakın, fıtratın şehadeti inkar edilemez. Fıtrat kanunları bakın. Şimdi bir tavuğu düşün. Bir tavuğun bütün himmet ve hamiyeti kursağını doldurmak değil midir? Atıyorsun hemen şey yapıyor. Kursağını akşama kadar kursağını doldurmakla meşgul oluyor. Ama o tavuğun civcivleri olduğu zaman darıyı önüne atıyorsun, bakıyorsun gagasıyla yavrularını çağırıyor. Kendisi yemiyor bak, yavrularına yediriyor. Eğer o ateistlerin, dinsizlerin, o komünistlerin dediği manada kainattaki bütün rabıtaların arkasından madde olmuş olsaydı, o zaman o tavuk yavrusuna da bir tane darı vermezdi. Bak, fıtratın şehadetiyle bak, anneler kanlı şefkat ve müzaharetle kendisi yemiyor, ne yapıyor? Yavrusuna yediriyor. Evet. Böyle bu şekilde işte komünizm belası buradan şey yapmış. Kainattaki bütün rabıtaları neye bağlamış? Maddeye bağlamış. Evet.
Hatta Zühre yıldızını kokulu bir zühreye mukabil almaz. Çünkü kendisine menfaati dokunmuyor.
Dokunmuyor.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.